Evet arkadaşlar, merhabalar. Köklü sayılarla devam ediyoruz şu an. Öncelikli olarak köklü sayının tanımına bir bakalım. N'inci dereceden a üzeri m ifadesi. A üzeri m bildiğimiz zaten üslü sayı ifadesi. Yani buradaki a dediğimiz ifade taban, n dediğimiz ifade üs. Buradaki n diye yeni bahsedeceğimiz ifade de kökün derecesi anlamına geliyor. Artık buna da kökün derecesi diyeceğiz. Ve artık bizim buradaki konularda ilerlerken n değeri önemli bir husus teşkil edecek bizim için. Hemen devam edelim. Özelliklerimizi teker teker sıralamaya başlayalım. N'inci dereceden a ifadesinin bir reel sayı belirtebilmesi için belirtebilmesi için iki farklı durum ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi şu. N'in değeri çift ise. Önemli olan kısım burası. N çift ise a değeri büyük eşittir sıfır olmak zorunda. Yani bunu hemen kısaca bir örnekle örneklendirecek olursak, bir örnekle ifade edecek, ifade etmek istersek, kök içerisinde dördüncü dereceden bir kökümüz olsun. üç x eksi yedi ifadesini inceleyecek olursak bir reel sayı belirsin. X'in minimum değeri nedir diye sorulursa. Ne dedik? Eğer burada kökün derecesi çiftse kök içerisindeki değer mutlaka ya sıfır olacak ya da sıfırdan büyük bir değer içermek zorunda. O zaman üç x eksi yedi ifadesi büyük eşittir sıfır olmalı. Yani üç x büyüktür yediden, x dediğimiz ifade büyük eşittir yedi bölü üç olmak zorunda. yedi bölü üç dediğimizde ikiden büyük bir ifade olduğuna göre x'in burada alabileceği minimum tam sayı değerinin kaç olması lazım? üç olması gerekiyor. Tabi soru sorulurken x'in minimum tam sayı değeri sorulmak zorunda. Yoksa zaten böyle bir soru olmaz. Minimum reel sayılara gider o zaman. Ama minimum tam sayı değerinin üç olması gerekiyor. İkinci durum ise irdeleyeceğimiz n'in tek olduğu durum. N tek ise her durumda bir reel sayı belirtir. Her durumda bir reel sayı belirtir. Yani kökün içerisindeki bahsettiğimiz değer a ifadesi negatif de olabilir, A negatifte, pozitifte ya da sıfırda olabilir. Her halükarda bir reel sayı belirtecektir. Kısacası hemen şöyle toparlayacak olursak, üçüncü dereceden eksi bir bir reel sayı belirtir. Beşinci dereceden yedi bir reel sayı belirtir. Fakat dördüncü dereceden eksi üç bir reel sayı belirtmez. Buna dikkat etmemiz lazım. Kökün derecesi çiftse içeride bir negatif sayı bulamayız. Buna dikkat edelim. Gelelim bir diğer özelliğimize. Kök içini dışarıya çıkarmadan bahsedelim. N'inci dereceden a üzeri n gibi bir ifademiz olsun. Şimdi bu ifadeleri kök dışına çıkarırken aslında kökün derecesiyle sayının üst kuvveti yani kuvveti birbirine eşit. Kısaca biz bunları aslında sadeleştiriyoruz. Fakat bunu sadeleştirmemizin bir e, dikkat etmemiz gereken bir husus var bu noktada. Bilmemiz gereken şey yine iki parçada göreceğiz. Birincisi n değeri çift ise, pardon n değeri tek ise, önce ona bir bakalım. N değeri tek olduğu zamanlarda kök içi olduğu gibi dışarıya çıkar. Fakat ikinci durumumuzda da n çift ise, bizi asıl ilgilendiren kısım burası. Kökümüzün derecesi çift ise kök içi mutlak değerli olarak dışarıya çıkar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen kısaca bir örneklendirelim bunu. N dediğimiz şey tek ise, yani üç üçüncü dereceden beş üzeri üç dediğimiz bir ifadeyi biz direkt beş diye dışarıya çıkarabiliyorken dördüncü dereceden eksi ikinin dördüncü kuvvetini dışarıya çıkarırken mutlak değer içerisinde eksi iki. Tabii ki o da dışarıya yine ne diye çıkacaktır? iki diye çıkacaktır. Bu ifadelerde kolay oluyor aslında ama harfsel ifadeler işin içine girdiği zaman iş birazcık karışabiliyor. Hemen onunla ilgili kısacık bir örnek yapmaya çalışalım. X dediğimiz değer sıfırdan küçük, y dediğimiz değer de sıfırdan büyük bir değer için kök içerisinde x kare artı kök içerisinde x eksi y'nin parantez karesi gibi bir ifade olsun. Bir bakalım nedir ne değildir. Şimdi dedik ki köklerin derecesi çift mi? Evet, herhangi bir şey yoksa bunlar kaçıncı derece köktü zaten? İkinci derece kök olması gerekiyordu. İçerideki sayımız x kare. Çift bir kökse dışarıya ne olarak çıkar dedik biz? Mutlaklı olarak çıkmak zorunda mutlaka. Yani mutlak değer x artı yine yan taraftaki ifadede mutlak değer x eksi y şeklinde dışarıya çıkması gerekiyor. Direkt zaten kökün derecesiyle kuvvetler birbirini götürüyor gibi düşünebiliriz. Ama mutlağı unutmamamız lazım burada. Baktık x dediğimiz değer negatif bir değer oluyor. Yani sıfırdan küçük, sıfırdan küçükse mutlak değer eksi x olarak atacaktı kendini.
X eksi y ifadesine bakıyoruz. X dediğimiz değer negatif bir değer, yani sıfırdan küçük bir değer. Küçük bir değerden büyük bir değeri çıkartıyoruz. Yine mutlaka bu işlemin sonucu da bize nasıl çıkmak zorundaydı? Eksi. Eksi bir değer olarak dışarıya çıkacağından dolayı da bizim bunu komple eksiyle çarparak dışarıya çıkarmamız lazım. Yani eksi x artı y, bunu mutlak değer kısmında biraz daha ayrıntılı göreceğiz zaten. Düzenlediğimizde ne geliyor? Eksi x, eksi x artı y ifadesinden dolayı y eksi iki x şeklinde bir ifade elde etmiş olacağız. Aklımızda olsun. Bunlar bizim için önemli şeyler. Sorularda bu kısımlara birazcık fazla takılıyoruz aslında. Onun için dikkatli davranırsak iyi olur. Hemen devam edelim. Kök üst dönüştürmesine bir bakalım. Kök üst dönüşümünden kastımız da şu. Herhangi bir köklü sayıyı biz üslü sayı olarak, üslü sayıyı da köklü bir sayı olarak yazabiliyoruz aslında. Bu bizim işlemlerde bayağı bir kolaylık sağlıyor. Bundan bahsettiğimiz kısım şu. Kök içerisinde n dereceden bir kökümüz olsun. A üzeri m gibi bir ifademiz olsun. Biz bunu üslü bir sayı biçiminde yazmak istiyorsak a üzeri m bölü n şeklinde ifade edebiliyoruz. Yani kök içerisinde beşinci dereceden bir kökümüz iki üzeri üç gibi bir sayı olursa biz bunu dışarıya atarken iki üzeri üç bölü beş şeklinde ifade edebiliyoruz. Bunlar bizim için yine önemli hususlar. Dikkat edelim. İşlemlerde işimizi kolaylaştırıyor. Hem üslü sayılarda hem de köklü sayılarda işimize yarıyor. Kökün genişletilmesine bakalım şimdi. Kök derecesinin genişletilmesi, aynı zamanda da sadeleştirilmesi diyelim. Genişletme yapabildiğimiz gibi sadeleştirme de yapabiliyoruz zaten. N'inci dereceden a üzeri m gibi bir ifademiz olsun. Biz burada kökün derecesi işimize yaramıyorsa, yani n'inci derecedeki kök işimize yaramıyorsa biz bu kökün derecesini dilediğimiz bir sayıyla genişletebiliyoruz. Herhangi bir k sayısıyla genişletmek istiyorsam ben kökün derecesini, dikkat etmem gereken nokta şu: kök içerisindeki üslü sayının derecesini de yine k ile genişletmem gerekiyor. Yani a üzeri m çarpı k şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Hemen bir tane yazalım. Üçüncü derece bir kökümüz olsun. beş üzeri iki olsun. Bu bizim işimize yaramıyor diyelim. Kökün derecesini ben on beş yapmak istiyorum. Yani beş ile genişletmek istiyorsam unutmamam gereken nokta mutlaka kökün içindeki sayının kuvvetini de yine beş ile genişletip on şeklinde ifade etmem gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Bir sonraki özelliğimize bakalım hemen. Kök dışını İçeriye alma diyelim. Kök dışındaki bir ifadeyi kökün içerisine alırken dikkat edeceğimiz noktaya hemen bir bakalım. Dışarıda x sayısı olsun, n'inci derece bir kökümüz olsun, içeride y ifadesi olsun. Dışarıdaki bir sayıyı kökün içerisine alırken bas yapmamız gereken tek şey şu: sayının kuvvetini kökün derecesi kadar genişletmemiz lazım. Yani n'inci derece bir kökün içerisine almak istiyorsam x'in kuvveti normalde bir iken n ile genişlettiğimiz zaman bir çarpı n'den n çarpı y şeklinde bir ifade elde etmemiz gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Yine hemen bir tane örnek yapalım. üç, iki üzeri ya da üç, iki olsun. Şuradaki kökün derecesi de dört olsun. üçü kökün içine taşımak istersek ne yapıyoruz? üçün kuvveti bir iken dört ile genişlettiğimiz zaman üç üzeri dört çarpı iki şeklinde bir ifade yapıyoruz. Karşının değerini bulmak istersek de o da yüz altmış iki yapacak zaten. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Kayıt.
Evet. Kök içerisinde yüz altmış iki, kökün derecesini unuttuk. Hemen şurada kökün derecelerini yine dört dört olarak ifade edelim. Evet. Hemen bir sonraki özelliğimize başlayalım. İç içe sonlu kökler, sonsuz kökler kısmına birazdan geçeceğiz. İç içe sonlu köklere bakalım hemen. Yani kök dışındaki bir sayıyı kök içerisine almakla alakalı olan bir durum aslında. Aynı ifade, değişen herhangi bir şey yok. Kökün derecesi şöyle olsun hemen. iki, kökümüzün derecesi üç olsun, çarpı şurada da bir üç değeri, kökümüzün derecesi iki de kalsın, beş. Şimdi bu ifadeleri kök içine taşırken yapmamız gereken şey ne? Sayının kuvvetini mutlaka içerisine taşıdığımız kökün dereceleri kadar çarpmamız gerekiyor. Yani iki sayısını ben en küçük kökün içerisine taşımak istiyorsam ikinin kuvveti, kırmızıyla yazalım, tepki geldi dışarıdan. ikinin kuvveti bir iken ben bunu kökün derecesi kadar genişletmem gerekiyor. Şuradaki var olan kökün derecesi iki olduğuna göre iki kere üçten dolayı kökün derecesi artık altıya çıkmış olacak. Onu da hemen şuraya belirtelim, yazalım. ikiyi en küçük kökün içine taşımak istiyorsak iki üzeri altı şeklinde ifade etmemiz lazım. Çarpı diyelim. Buradaki üç sayısını da yine kökün içine taşımamız gerekirse ikinci derece bir kökün içerisine taşıyoruz. Dolayısıyla üç çarpı üzerindeki kuvveti bunun birdi. iki olacak o zaman. bir ile ikiyi çarptığımız zaman da yine çarpı. İçeride hali hazırda bir beş sayımız var. Onu da çarpı beş şeklinde yazabiliyoruz. Düzenlenmesi gerekiyorsa çarpıp tek kalemde yazabiliriz ama şimdilik böyle bırakacağız bunu. Bir sonraki özelliğimiz artık bizim toplama çıkarma işlemi. Hemen bunu da yeri gelmişken bir irdeleyelim.
Şimdi toplama çıkarma işleminde hep bildiğimiz olay şuydu zaten bizim. Kök içleri aynıysa toplanır, kök dışları e, katsayılar toplanır. Kök içleri aynıysa katsayıları toplar diye ifade ediyorduk zaten. Fakat burada bir husus daha işin içerisine giriyor artık. Çünkü kök dereceleri artık her zaman iki olmak zorunda değil. Yani ifade şu şekilde dönüyor. Kök dereceleri aynı olan ifadeler toplanabilir sadece. Aynı olan ifadelerin katsayıları diyelim. Kök dereceleri aynı olan ifadelerin katsayıları toplanır desek doğru olur. Yani beş çarpı üçüncü dereceden dört diye bir kökümüz olsun. Artı üç çarpı yine üçüncü dereceden dört diye bir kökümüz olsun. İkisine baktığımız zaman üçüncü dereceden dört, üçüncü dereceden dördümüz var bizim. beş ile üçü topladığımız zaman ifade ne olacak? sekiz çarpı üçüncü dereceden dört ifadesini elde etmiş olacağız. Yani dikkat edeceğimiz nokta ne? Kök dereceleri eşit mi değil mi? Önce onlara bakmamız gerekiyor. Buradaki kökün dereceleri farklı farklı değerler verilebilir. Yani buradaki kökün derecesi altı olabilir. Buradaki kökün derecesi üç olabilir. Onları da birbirine benzetmemiz lazım. Yine sorular üzerinde bunlara zaten değineceğiz. Yoksa aslında her kökün derecesi farklıysa bunlar toplanamaz diye bir ifademiz yok bizim. Onları kısaca tek tek irdelememiz gerekiyor. Hepsine ayrı ayrı bakmamız lazım. Gelelim çarpmasına ve bölmesine. Aynı şey geçerli yine. Burada da yine kökün derecelerine bakmıyoruz ama tek tek. Katsayılar ayrı ayrı çarpılır, kök içleri de ayrı ayrı çarpılır diye karar vereceğiz. Yani dikkat etmemiz gereken şey şu. Kök içleri ayrı değerlendirilir. Katsayılar ayrı çarpılır ya da bölünür diyebiliriz. Hemen kısaca bir örnek yapalım. Üçüncü dereceden beş olsun çarpı üç çarpı dördüncü dereceden altı gibi bir ifademiz olsun. Şimdi dedik ki kök içleri ayrı çarpılır, kök dışları ayrı çarpılır. Kök dışlarını çarpabiliyorum zaten. iki ile üçün çarpımı sonuç zaten bizi altıya götürecek. Basit ama kök dışlarını da çarpmam lazım. Fakat nasıl çarpacağız bunları? Hepsini tek kalemde anlattıklarımızı bir toparlamış olalım. iki ile üçü çarpım durumunda yazdıktan sonra mutlaka kök derecelerini ne yapmam lazım benim? Eşitlemem gerekiyor. Hemen kök derecelerini eşitlemeye çalışalım. üç ile dördü hangi sayıda eşitleyebiliyoruz biz? Neyini almamız gerekiyordu burada yine? Başa döndük, yani EBOB EKOK konusuna dönmemiz gerekiyor. üç ile dördün EKOK değerleri on ikidir. Dolayısıyla üçü dört ile genişletmemiz gerekiyor bizim. Hemen şuradan kırmızı kalemimizi alalım. Bir taraftan da Şimdi beş sayısı aynen kalacak. Kuvveti normalde bunun birdi. Fakat biz kökün derecesini artık on iki yapmamız gerekiyor. Yani buradaki ifadeyi dört ile genişletiyorsam kökün içindeki sayıyı da yine dört ile genişletmem gerekiyor. Benim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çarpı diyelim, yine ayrı bir şekilde yazalım yine onu da. Kökün normalde derecesi burada kaçtı? dörttü. Yine onu bir dört olarak yazalım. Fakat bizim bunu on iki yapmamız için yine sayıyı üç ile genişletmemiz lazım. E o zaman kökün içindeki altının kuvvetini de yine mutlaka kaçla genişletmem gerekiyor benim? üç ile genişletmem gerekiyor. Hemen toparlayacak olursak iki üçten dolayı dışarıdaki sayımız altı olacak. Tek kök içerisinde yazabiliriz artık biz bunları. on iki, on ikinci dereceden bir kök elde ettik. beş üzeri dört çarpı altı üzeri üç gibi bir sonuca erişmiş olacağız. Tabi bunlar sayılar biraz büyük çıktı biz rastgele verdiğimizden dolayı ama işlemlerde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz zaten bunları. Evet, sonsuz köklerle devam edelim arkadaşlar. Şimdi sonsuz kökleri çarpmasını, bölmesini ve toplama çıkarmasını ayrı ayrı göreceğiz. Fakat burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Çarpma bölme işleminde köklerin dereceleri n gibi farklı farklı değerler, yani ikiden farklı değerler içerebilirken toplama çıkarma işleminde kökün dereceleri muhakkak sabit hep iki olmak zorunda. Bu ifade sadece kökün dereceleri iki iken çalışıyor. Hemen tek tek bakalım. Kök içerisinde A, A, A şeklinde giden sonsuz bir ifade varsa bunun karşılığı şuna eşittir. Kök içerisindeki sayıda herhangi bir değişiklik yok. Fakat çarpma işlemi varsa kökün derecesini bir azaltmamız gerekiyor. Birazdan örneklerine bakacağız bunun. Eğer bölme işlemi varsa yine kök içerisindeki A değerinde herhangi bir değişiklik yok. Kökün derecesini bir artırmamız gerekiyor. Yani n artı bir şeklinde ifade edeceğiz. Toplama çıkarmasına gelecek olursak bunun dediğimiz gibi buradaki şartımız şu: kökün dereceleri mutlaka iki olması gerekiyor. Bunları bilelim, buna dikkat edelim. Bu olmazsa dediğimiz gibi ifade çalışmıyor. Var olan sayıları, yani buradaki a ile bahsettiğimiz değerleri ardışık sayı şeklinde yazabilmemiz lazım. Yani a artı bir çarpı a şeklinde gösterdik biz burada. Ardışık sayı olduğunu bilelim diyerekten. Eğer toplama işlemi varsa bunun sonucu direkt a artı bir şeklinde çıkacak. Çıkarma işlemlerinden bahsediyorsak şurası çıkarma işlemi olacak. Yanlış yazılmış. Eğer çıkarma işlemleri varsa bunun sonucu da küçük olan değer, yani direkt a şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Hemen bununla ilgili örneklerimize bakalım. Birkaç tane örnek hazırladık bununla ilgili. Yine çarpma işlemi var. İçerideki gördüğümüz sayı yirmi yedi, yani üçün kaçıncı kuvvetidir? Üçüncü kuvveti olması gerekiyor. Ne dedik? Çarpma işlemi varsa kök derecesini bir tane azaltıyoruz. Yani dört eksi birden dolayı kaça götürecek bizi? Üçüncü dereceden üçün üçüncü kuvveti olacak. O da üç olarak çıkmak zorunda. Üçüncü dereceden kök altı yüz yirmi beşler verilmiş. Bölme durumunda veriliyor. altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvvetiydi. Hemen bunu kökün derecesini ne yapıyorduk? Bölme işlemi olduğundan dolayı bir artırıyorduk. Yani üç artı birden dolayı neye eşit olacak?
Dördüncü dereceden beş üzeri dörde eşit olacak. Bunun sonucu da dışarıya kendini beş diye atması gerekiyor. Hemen toplama çıkarma işlemlerine bakıyoruz. Köklerin dereceleri iki, tamamdır, bir sıkıntımız yok burada. Ardışık sayı bulmamız gerekiyor. yetmiş iki ile yüz on değerlerinin ardışık çarpanlarına bakıyoruz şimdi. yetmiş iki dediğimiz sayı dokuz çarpı sekiz şeklinde ifade edebiliyoruz. Eğer dokuz çarpı sekiz ve toplama işlemi varsa bu dışarıya çıkarken direkt büyük olan değer, yani ne diye çıkmak zorunda? dokuz diye çıkmak zorunda. yüz on dediğimiz değerde yine ardışık sayılara bakıyoruz. Burada on bir çarpı on değerlerinden oluşuyor. Çıkarma işlemi olduğundan dolayı da küçük olan değeri, yani onu kabul etmemiz gerekiyor diyeceğiz. Bunların hepsi birer kalıp ifade. Sorular üzerinde az sonra zaten ayrıntılı bir şekilde göreceğiz hepsini, irdeleyeceğiz, bakacağız. Bir sonraki özelliğimize bakalım hemen. Kalıp bir özellik yine bu. A artı eksi iki kök B kalıbından bahsedeceğiz burada. Şimdi burada bir şartımız var bizim. Buradaki şart şu. İçerideki kökün katsayısı mutlaka iki olması gerekiyor. Sadece iki varken biz bu özellikten bahsedebiliyoruz aslında. Bakacağımız şey şu. En küçük kökün içerisindeki değeri çarpım durumundaki ifade ettiğimiz değerler ön taraftaki toplamları da A'yı vermek zorunda. Bu şekilde karşımıza gelirse ancak biz bu ifadeyi çıkartabiliyoruz. Örnek kısmında daha net gelecek aslında. Şimdi hemen kısaca bir yazalım. B dediğimiz değer x ile y'nin çarpımından oluşuyorsa ve A dediğimiz değer de x ile y'nin toplamı şeklinde ifade edebiliyorsak bu ifadenin karşılığı kök x artı eksi kök y şeklinde ifade edebiliyorduk bunu. Toplama ise toplama işlemi, çıkarma ise çıkarma işlemini almamız gerekiyor. Hemen örneğimize bakalım bir tane. Kök içerisinde dört artı iki kök üç ifadesi olsun. Ne dedik? En küçük kökün içi, önce şartımıza bakıyoruz gerçi. Ortadaki, yani küçük kökün önündeki katsayımız iki, şarta uygun yani. Kökün içindeki değere bakıyoruz üç. Hemen çarpanlarını alıyoruz bunun. üç ile birin çarpımından oluşuyor ve toplamları da yine bize dördü verdiğinden dolayı biz bunu kök üç işlemimiz toplama işlemi olduğu için kök bir şeklinde ya da kök üç artı bir şeklinde ifade edebiliyoruz. Hemen bir diğer örneğimize bakalım. Çıkarma ile ilgili olan bir örnek olsun o da. iki kök altı olsun. Yine aynı şekilde buradaki altının çarpanlarını tabii ki bir altı diye de alabilirsiniz, iki üç diye de alabilirsiniz. Ama ne önemliydi bizim için burada? Öndeki sayının top, yani çarpanların toplam değerleri öndeki sayıyı yakalamak zorundaydı. Dolayısıyla altı bir değerini burada biz kabul edemiyoruz. Bize lazım olan değerlerimiz iki ve üç değeri. beş de burada haliyle iki ile üçün toplamını veriyor bize. O zaman karşılık olarak ne yakalayacağız biz burada? Çıkarma işlemi olduğundan dolayı kök üç eksi kök iki değerini vermesi gerekiyor. Hemen bir de buradaki katsayımız iki değilse ne yapabiliriz acaba? Ona bakalım. Bir farklı durum. Bunların ikisi birinci durumdu. İkinci durumumuzu inceleyelim hemen burada.
Kök içerisinde sekiz artı kök yirmi sekiz gibi bir ifade olsun. Ne dedik biz? Şartımızda buradaki değerimizin mutlaka iki olması lazım. Küçük kökün önündeki katsayı. iki değeri yoksa yapabilmeye çalışacağız bunu. En küçük kökten iki katsayısını çıkartabiliyorsak dışarıya çıkarmamız lazım. Yani yirmi sekiz dört çarpı yedidir. dördü biz dışarıya göndermek istersek o zaman bizim aslında istediği ifade sekiz artı iki kök yedi olması lazım. Artık buradaki kök yedi değeri ne ile neyin toplamından oluşacak bize? yedi ile birin çarp, pardon, çarpımlarından oluşuyor. Haliyle sekiz ifadesiyle yedi ile birin toplamından oluşuyor. O zaman bu ifadenin karşılığı kök yedi artı işlem, yani toplama işlemi olduğu için kök bire ya da başka bir deyişle kök yedi eksi bire eşit olması gerekiyor. Üçüncüsünü görelim. Bu bizi biraz daha zorlayabilir. En zor olan kısım burası aslında ama çok da fazla takılacağımız bir şey değil. Çünkü çok da fazla takılacağımız bir husus yok. Neden? Ee, çünkü şundan dolayı hep zaten çarpmamız gereken, genişletmemiz gereken değer iki olması gerekiyor aslında. Şuradaki işaretimiz artı olacak. Şuna dikkat edelim. Şurayı eksi olarak yazmışız. Artı olması gerekiyormuş. Tamam. Hemen devam ettik. Kök beş artı kök yirmi bir. Şimdi bakıyoruz burada öndeki şartımız, yani iki katsayısını yakalayamadık. Kök içerisinden de bir iki çarpanını çıkartamadıysak bu sayıyı kalıba uydurmamız lazım bizim. Nasıl uydurabiliriz bunu? Buraya bir şekilde bizim iki yazabilmemiz lazım. Ama herhangi bir şekilde de sayıda bir değişiklik yapmayacağız. Yani sonuçta sonucu etkileyecek olan bir değişiklik yapmamamız lazım bizim. Dolayısıyla şuraya iki katsayısını getirebilmemiz için şunu görmezsek, ben bunu kök içerisinde iki katsayısı elde etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu sayıyı herhangi bir şeyle çarpmam lazım. Hangi değerle çarpmam gerekiyor? Peki benim buraya iki katsayısını yakalayabilmem için kök iki değeriyle genişletmem gerekiyor. Ama unutmamam lazım, kök iki ile genişlettiğim zaman sonuç değişecek. Ama sonucu etkilememesi için de aynı zamanda bir de neye bölmem lazım? En sonunda kök ikiye bölmem gerekiyor. Hemen genişletelim, dikkat edelim. Kök iki ile kök beşi çarpıyoruz burada. Yani her ikisini çarptığımız zaman nasıl bir sonuç yakalayacağız biz burada? Kök içerisinde iki çarpı beşten dolayı on. Şu kafa karıştırmasın. Kök iki ile biz burada aslında kök içerisindeki kök yirmi biri çarpıyoruz. Yani bunu kapat, a gibi bir değer ver. Dolayısıyla kök iki ile kök a'yı çarpmış oluyoruz. Sadece bunun önüne iki katsayısını getirmen gerekiyor. Başka da yapacağımız bir şey yok. iki çarpı kök yirmi bir şeklinde ifade ediyoruz. En sonunda da tekrardan neye bölmemiz lazım? Kök ikiye bölmemiz gerekiyor. Dedik ki yirmi bir dediğimiz sayı kaçla kaçın çarpımından oluşuyor? üç ile yedinin çarpımından oluşuyor. Toplamlarından da on değerini yakalayabildiğimize göre o zaman bu ifadenin karşılığı kök yedi işlem toplama işlemi artı Kök üç şeklinde ifade edeceğiz. Ama neyi unutmuyoruz dedik? Paydaya mutlaka kök ikiyi yazmamız lazım. Biz bu ifadeleri normalde bu şekilde bırakmıyoruz aslında. Yani genelde test kitaplarını ya da soru çözerken paydayı köklü bir değer şeklinde çok nadir görebiliyorsunuz. Genelde bunu kökten kurtarmamız gerekiyor. Onu da birazdan zaten göstereceğiz tekrardan. Şimdilik böyle kalsın diyelim. Hemen geçelim şimdi son kısmı, artık yavaştan bitirmeye başlayalım. Paydanın rasyonel olması. Yani paydayı rasyonel yapabilmenin başka bir deyişi şu, eşlenik kavramını göreceğiz burada. Şimdi eşlenik kavramından kastettiğimiz durum şu bizim. Biz normalde bir rasyonel ifadeyi, daha doğrusu pay ve payda şeklinde gördüğümüz bir ifadenin payda kısmında herhangi bir şekilde köklü bir değer kabul etmiyoruz. Yani genelde bu şekilde bulamazsınız. O ifadeyi mutlaka kökten kurtarmamız lazım. Paydadaki bahsettiğimiz değeri kökten kurtarabilmemiz için de eşleniği ile çarparak genişletmemiz gerekiyor. Buradaki bahsedeceğimiz kısım bu. Hemen öncelikle görelim. bir bölü kök iki gibi bir ifadeden bahsedersek bizim buradaki alt kısımdaki gördüğümüz kök ikiyi kökten kurtarabilmemizin tek yolu nedir? Kendisiyle çarparak kök değerini, kök ifadesini kaybetmek. Yani bir nevi bir bölü kök iki sayısını kök iki ile genişletmemiz gerekiyor her iki ifadeyi de. bir ile kök ikiyi çarparsak kök iki, kök iki ile kök ikiyi çarparsak da ne elde edeceğiz biz? iki. Artık gördüğümüz gibi ifademiz bizim tamamen eşleniğiyle çarpıldı ve paydayı da kökten kurtarmış olduk. Bu işin basit olan kısmıydı. Bir de bunun birazcık daha karışık olan kısmı var. O da şu. bir bölü ikili ifadeler verilirse bunları nasıl yapıyorduk? Birazcık burada çarpanlara ayırma bilgisini de bilirsek iyi olur aslında. Oradan faydalanıyoruz çünkü. Kök beş eksi kök üç gibi bir ifade varsa bunun eşleniği dediğimiz ifade var olan değerin artılısıdır. Yani kök beş artı kök üç gibi bir ifadedir aslında. Şimdi bunu da genişletmemiz lazım. bir ile haliyle bunları çarparsak aynı değeri yakalıyoruz. Yani kök beş artı kök üçü yakalamamız lazım. Alt taraftaki ifadelerde bunlar iki kare farkının açılımı diyebiliriz aslında kısaca. Çünkü bir eksilisi bir artılısı diye ifade ediyorduk biz bunları. Dolayısıyla kök beşin karesinden ne yakalayacağız? beş. Kök üçün karesinden ne yakalıyoruz? üç şeklinde bir ifade. Yani sonuç bize ne gelecek? Kök beş artı kök üç bölü iki olması gerekiyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Zaten soruların üzerinde ayrıntılı bir şekilde vereceğiz. Ha, ayrıca son olarak bir de şuna değinelim. Şimdi her zaman bize direkt ikinci dereceden bir kök şeklinde gelmeyebilir. Yani kökün dereceleri farklı bir durumda da olabilir. Yani bahsetmek istediğim durum şu. Üçüncü dereceden beş gibi bir ifade olsun. Bunun eşleniği nedir diye bir soru işareti varsa kafamızda onu da şu şekilde söyleyebiliriz. Bunu kökten kurtarabilmemiz için nedir? Kökün derecesi üç olduğundan dolayı üç tane beş bulabilmem lazım benim. Dolayısıyla bunu elde edebilmemin tek yolu nedir benim? Üçüncü dereceden beşin ikinci kuvvetiyle genişletmem lazım benim bunu.
Dolayısıyla yine bildiğimiz genişletme işlemini yapıyoruz. Üçüncü dereceden beşin ikinci kuvveti. Yine alt taraftaki değerde bir beş burada, iki beş burada. Üçüncü dereceden beş üzeri üçü yakalıyoruz. Artık rahatlıkla kök dışına buradaki ifadeyi biz beş diye çıkartabiliyoruz. Yukarıdaki üçüncü dereceden beşin karesi şeklinde kalması gerekiyor. Birazdan sorularımıza devam edeceğiz arkadaşlar tekrardan. Şimdilik konumuz bu kadar.